Allah. Mehter vuruyor tarihi aksetmede yadı. Andık yine Fatih'le Süleyman'ı Murad'ı. Andık yine Fatih'le Süleyman'ı Murad'ı. Köz sesleri sarsın bütün İstanbul'u yer yer. Geçsin önümüzden koca gazi ve şehitler. Geçsin önümüzden koca gazi ve şehitler. Türk ordusunun şan dolu bir satvetidir bu. Fethin, Mohaç'ın, Niğbolu'nun haşmetidir bu. Fethin, Mohaç'ın, Niğbolu'nun haşmetidir bu. Mehter bize bir ruh veriyor ta nerelerden. Meriçlerle Çanakkale Yemen'den Kore'lerden. Meriçlerle Çanakkale Yemen'den Kore'lerden. Türk ordusunun şan dolu bir satvetidir bu. Fethin, Mohaç'ın, Niğbolu'nun haşmetidir bu. Fethin, Mohaç'ın, Niğbolu'nun haşmetidir bu.